Evet, bu arada arkadaşlar yavaş bir yağmur yağıyor. Işığımız yandı. Niye ilerlemiyor bu arkadaşlar? Binmiş arabaya beygir gibi. Araba kullanmayı bilmiyor. Arabanın içinde birbirlerine girmişler. Bağırışma geliyor. Evet arkadaşlar, yağmur tam bastırmadan ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Biz şöyle olabildiği kadar. Abi nasıl yola çıkıyorsunuz ya? Bir yola çıkma şeklinize bakınsa şu kadına bakın. Nasıl sürüyor ya? Trafikte bu şahin arabalar görmek istemiyorum. Adamlar 90 yıl boyunca dünya yüzü görmemiş. İran'da devlet bütün olanakları verince adamlara, adamlar da bu sefer bolluk apallaması içine giriyor. Evet arkadaşlar, şaka bir yana. Hafiften biraz yağmur yağmaya başladı ama inşallah çok yağmaz. Hadi abim, hadi biraz ilerle artık ya. Trafiğin içine ettiniz ya. Evet arkadaşlar, şu an Marmaris'i geziyoruz yavaş yavaş. Dediğim gibi yaz yağmuru dediğimiz hafif bir çiseleme var. Ama o da gezmemizi, tatil yapmamızı hiçbir şekilde etkilemediği gibi aksine keyif kazandırıyor. Bu arkadaş ne yapıyor böyle? Bunların sürme şekline bak. Biri oradan çıkıyor, biri oradan çıkıyor. Geziyor, dolaşıyor. Avana gavana geziyor.
Şuraya geçmezsek akşama kadar da şurada duracağız. Hadi abim hadi. Köşeyi de tutmuş öyle. Şurada iyi bir yer var sana. Hadi artık geç sen de şöyle solun tam köşesinde duruyorsun ya. Geçemiyorsan sağ yanaş, sağ geçelim ya. Öndekini gördünüz mü arkadaşlar? Tam yolun ortasına giden bir denge. Ya geç ya sağda dur. Zaten skuter seninki. Önde bir tane 34 plaka araba var. Trafiğin içine ediyor. Bak. Türkiye'nin ön tarafında bir 34 plaka araba var. Görüyor musunuz? 34 plaka. İstanbul, Ankara ve İzmir. Bu üç bölgeden gelen vatandaş.